Uf.
Kaybolduk değil mi?
Yok ya. Hem kaybolsak ne olacak? Biz varız ya.
Ya bir durun ya. Bir durun, hatırlayacağım şimdi ya.
Aslında güzel fikir ha Ferit. Biz bile yerimizi bilmiyorsak bir başkası bizi nasıl bulsun değil mi?
Nasıl bilsin değil mi? Çok komik. Aha. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Bu ağaç işte.
Harbi mi?
Evet. Canım ağacım. Çocukluğumun ağacı bu benim. Ben hissedin değil mi? Ferit Korhan'ın yine ve yine yine günahını aldınız. Ayıbınızdan utanın.
Yani sen güvenli diyorsan, eminsen.
Ya güvenli tabii. Tabii ki güvenli. Benim bütün çocukluğum burada geçti. Abartmayayım o kadar değil de biz abimle hep buraya gelirdik. Burası aşırı güvenli. Öyle kimseye rastlamazsınız falan.
Aa.
E gördün Seyran yolları. Labirent gibi. Erişilmesi falan çok zor. Bak siz beni dinleyin. Sabaha kadar dayanalım. Sabah güneşimiz bir doğsun. Gerisi bende. Bana bırakın.
Hem zaten biz bu saatten sonra geri de dönemeyiz. Hadi kuralım şunları ya hemen.
Kuralım. Bak, bak iyi fikir.
Ferit.
Hadi.
Hadi.
Gel bununla başlayalım.
Onu mu aldık? Hadi tamam.
Ha. Ha yok tamam demir değilmiş. Al.
Şu, şuraya bir yere kuralım.
Seyran, annem iyidir değil mi?
Ablacığım, merak etme. Tamam mı? Bak annem bütün gün onlarla beraber dışarıdaydı. Halam da biliyor annemin suçsuz olduğunu. Babama bir şey yaptırtmaz, merak etme. Tamam?
Ya onu bir daha göremezsek?
Ablacığım. Ablacığım yapma böyle lütfen. Ne olur. Lütfen. Bak, hayat bazen iyi şeyler de çıkartıyor karşımıza.
Al burada demiri.
Şimdi.
Hadi git.
Demir nerede bunun?
Onun demirleri şurada.
Şunu...
Yardım edeyim mi?
Olur.
Ne yapacağız?
Şunları açacağız.
Tamam.
<laughs> Ben ilk defa çadır kuracağım.
Seyran,
Hiçbir fikrim yok.
niye dikiliyorsun böyle zebellah gibi ayakta?
Ferit, biz bu işin altından nasıl kalkacağız?
Kalkacağız Seyran'ım. Kalkacağız. Ferit Korhan sözü sana. Tamam mı? Hem biz sadece sizi kaçırmadık ki. Biz de evden kaçtık. Öyle düşün, hep beraberiz.
Ya tamam da ne yapacağız işte? Nasıl yapacağız? Ne olacak?
Bir önemi var mı?
O ne demek?
Biz beraber olduktan sonra, senle ben birlikte olduktan sonra bir önemi var mı Seyran? Hı? Güzelim benim.
Hmm. Güzelim miyim gerçekten?
Hı hı. <laughs> Pardon, ıslattım.
<laughs> Oldu mu?
Oldu.
Dur burayı da yaptım.
Ne bileyim.
Evet, dur bekle. Heh.
Seyran, şunun ucundan tutsana. Tut şunun ucundan.
Bu, bunu mu?
Aha.
Tuttum.
Te- çengele taksana şunu, şuradaki çengele.
Ne çengeli?
Şurada Seyran, görmüyor musun?
Görmüyorum Ferit, karanlık.
Üf, tamam ben yaparım ya. Gerildin sen yine niyeyse.
Özür dilerim. Gerilmedim. Kafam allak bullak sadece. Yani biz şimdi kaçtık ya. Yani işimiz, gücümüz, paramız yok. Ne yapacağız biz Ferit? Nerede yaşayacağız? Dedem, dedem var ya kafayı yemiştir çoktan. Babam desen ondan daha beter. Ailelerimiz yok yanımızda. Nasıl bir düzen kuracağız Ferit? Biz ne yapacağız? Of gerçekten.
Ay Seyran ya. Şimdiden gelecek kaygım başladı. Daha bu geceyi bile çözemedik. Daha çadırları bile kuramadık Allah aşkına. Hadi tut şunun ucundan bitirelim ne olur.
Kaçma işte bu konulardan böyle. Korkma, yapma böyle. Ya biz ömür boyu burada yaşamayacağız herhalde değil mi?
Bilmiyorum Seyran. Bilmiyorum. Nerede, ne şartlarda yaşayacağız gerçekten bilmiyorum.
Ferit, bak benim derdim o şartta, bu şartta ya da zenginlik içinde yaşamak değil. Anlatabiliyor muyum? Ben senin yanında olayım, o yeter bana zaten ama nasıl bir hayat kuracağız biz? Bunu da bilmemiz gerekiyor değil mi?
Önce bir çocuk yaparız, o Allah'ın emri de.
Ya Ferit ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
<laughs> Aşkım, canım, bir tanem, bir tanem benim. Ben düşüneceğim onları. Sen rahat ol. Bu evin erkeği benim. Ben. <laughs> Erkek dediğin her şeyi yapar. Erkek dediğin evin korumasını da yapar. Eve yemeği de getirir. Eski usul yani. Eski usul neyse aynen onu yapacağız. Sen beni karım olarak evde bekleyeceksin. Ben de erkeğin olarak her şeyi getireceğim eve. Ben halledeceğim ya. Sen rahat ol. Ne?
Ferit, nasıl halledeceksin işte? Ben de onu soruyorum sana ya. Nasıl halledeceksin? Gel, müthiş bir plan. Gerçekten müthiş bir plan. Yani biz ne yapacağız peki şimdi? Nasıl çocuk yapıp sonra dedenin karşısına geçip alın bu da bizim çocuğumuz mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Kırıcı oluyorsun ama.
Ya sen de birazcık gerçek şeylerden bahset o zaman.
Bilmiyorum ya. Vallahi billahi bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Oldu mu? Hayır, daha buraya geleli ne kadar oldu ki Seyran? Daha oturup düşünecek vakit bile bulamadım. Bir sakin ol ne olur.
Haklısın.
Hem sen beni sevmiyor musun arkadaş? Gerekirse benimle çadırda, sokakta, her yerde yaşamaz mısın ya? Ne konuşuyorsun öyle bıdı bıdı?
Ya aptalsın sen ya. Aptal.
Hı?
Ben seninle her yerde yaşarım. Ama ne kadar hayatta kalırız işte onu bilemiyorum.
<laughs> e, ölürsek de beraber ölürüz be.
<laughs>
Seninle o bile çok güzeldir. Eminim.
Hmm.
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 Hmm. Hadi Seyran, hadi Allah aşkına şu çengeli bul bitirelim.
Hmm. Hmm.
Hadi tut şu çengeli.
Yoruldum.
Seyran.
Yoruldum.
Seyran.
Görmüyorum da zaten.
Görürsün hadi.
Ne olur ya.
Hadi. Tut şunun ucundan.
Çok yoruldum.
Seyran.
Bugünlük yeterli <laughs> oldu.
Ya daha bir şey yapmadık. Adamlar çadırlarını kurdular. Biz burada kaldık böyle ya.